Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün çok özel bir içerikle karşınızdayız. Turkish Airlines Euroleague'de sezonun geride kalan döneminde ligin öne çıkan yükselen yıldızları belirlendi. Euroleague tarafından belirlenen beş kişilik listede temsilcimiz Anadolu Efes'ten de bir oyuncu yer aldı. Bugünkü içeriğimizde sizlerle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun yükselen yıldızlar listesini konuşacak. Listede yer alan oyuncuların kısa tanıtım ve analizlerini sizlerle paylaşacağız. İçeriğimizin startını vermeden önce yine kanalımıza abone olmayan tüm spor severleri kanalımıza abone olmaya, içeriklerimizi beğenmeniz durumunda videonun sağ alt tarafında bulunan like butonuna basıp paylaşmanızı rica ediyoruz. Hazırsanız yine basketbol dolu içeriğimizin startını veriyoruz.
It's gonna be a battle of survival now in the fourteen minutes that remain. There's Blazevic. That's what the big fella can do. Lekavicius. Blazevic setting the screen nicely, and finally they get there.
Listenin ilk sırasında Zalgiris Kaunas'tan Marek Blazevic var. Sezon başında Litvanya'nın ekol ekibi, Avrupa basketbolun köklü takımlarından Zalgiris Kaunas'ın uzun rotasyonda yaşadığı sakatlık sorunları onları çok zor durumda bıraktı. Önce Joffrey Lauvergne'nin ardından da Josh Nebo'nun sakatlıkları bu noktada takımı bir alternatif arayışına sürükledi. Ancak bu meşakkatli süreçte onlar adına ekstra bir performans olarak iki bin bir doğumlu iki on bir boyundaki Marek Blazevic'in katkısı ön plana çıktı. Bu sezon üç maçta çift haneli skor üreten yirmi yaşındaki Blazevic, Zalgiris'in Rokas Jokubaitis'ten sonra Avrupa basketboluna armağan vereceği son mahsul olabilir. Etkili pota altı oyunları, pasör kimliği, yüksek basketbol I Q'suyla gelişimini dolu dizgin sürdüren Blazevic'in bu yılki performansıyla yükselen yıldızlar listesine girmesi hiç sürpriz değil.
eleven of eighteen now. There's the stop at the other end. Jokubaitis taking it all the way. What a big impression he's made tonight on his Barca debut.
sixteen points for the home side in five and a half minutes. Jokubaitis for Sanli, who adds to that.
Listemizin ikinci sırasında yine Zalgiris çıkışlı Barcelona'nın genç yıldızı Rokas Jokubaitis bulunuyor. Jokubaitis kendi şutunu yaratabilen, orta mesafe ve dış şut tehdidiyle öne çıkan, çabuk ve etkili yön değiştirmeleriyle savunulması zor boyun kurucu.
Saha ve oyun görüşü çok yüksek. Yüksek pas ve şut mekaniğiyle yakın zamanda Avrupa'nın en iyi guardlarından biri olmaya aday. Atletik özelliklerin çok olmaması, düşük sıçrama ve patlayıcılığı onun henüz eksi yönleri olsa da zaman içerisinde üst seviyede oynadıkça bu eksikliklerini farklı özellikleriyle kapatacağını düşünüyorum. Bu sezon Barcelona formasıyla Euroleague'de yedi nokta dokuz sayı, üç nokta bir asist, bir buçuk rebound istatistikleriyle oynayan genç Litvanyalı'nın performansı Euroleague yetkililerinin gözünden de kaçmadı.
Good defense, good help from Olinde. Antetokounmpo finds Strazel. Strazel blows around Blatt and gets the tough layup to go. Matthew Strazel, the sixth foul. Tough finish by Strazel.
Asvel'in iki bin iki doğumlu genç oyuncusu Matthew Strazel listenin üçüncü sırasında yer alıyor. Bu sezon Asvel formasıyla Euroleague'de ortalama iki nokta yedi sayı, bir nokta yedi asist, bir nokta bir rebound rakamlarıyla mütevazi istatistiklere imza atsa da özellikle Asvel formasıyla Fransa Ligi'nde önemli işler yapmaya başladı. Toplu ve topsuz deliciliği, özellikle açık alandaki etkinliği ve saha içinde korkusuzca sorumluluk alma isteği onu Fransa'nın Shane Larkin'i yapabilir.
Jones be very happy to draw the foul. Drives into the lane, creates the space, misses the jump shot. Wembanyama, offensive board, and gets it back. And the old saying, you cannot coach length. So much longer than everybody else. Extends, leads back, up the backboard, kisses it for the deuce.
Asvel'den listeye giren bir diğer yükselen yıldız adayı ise Victor Wembenyama. on yedi yaşındaki genç yıldız sezon başında Asvel tercihiyle herkesi şoka uğratmıştı. iki on dokuz metre boyunda olan on yedi yaşındaki Fransız'ın geçen yıl Nanterre formasıyla Pro sahnesinde on sekiz maçta ortalama on altı nokta dokuz dakika süre alırken altı nokta sekiz sayı, yüzde otuz altı nokta dört üç sayı, dört nokta yedi rebound, bir nokta dokuz blok, dokuz nokta üç verimlilik puanı istatistikleriyle takımına katkı vermişti. Bu sezon Asvel formasıyla dört nokta üç sayı ve üç nokta yedi rebound ortalamasıyla oynayan Wembenyama müthiş fiziğine rağmen yumuşak bilekleri, boyuna rağmen çabuk ayakları, sadece sırtı dönük oyunları değil orta mesafe ve yay gerisindeki etkinliğiyle şimdiden ligin en heyecan verici gençlerinden biri konumunda. Fiziğini güçlendirip kalınlaştırdıkça ve belki de Euroleague uzunlarıyla kavga etmeyi öğrendikçe doğuştan gelen yetenekleriyle dünya basketbol tarihine geçecek işler yapabilir. Göreceğiz.
Larkin wanted to pull up again this time. Petrusev wants to go one-on-one against Tavares. He goes up and he gets the and one.
You with Causeur, with guys that can pass the ball as the big man once again goes up. He's a run a little bit. Simone looking for something on the break. Couldn't find Petrusev. There he is right there with a nice left-handed move by the young big man down low.
Evet arkadaşlar, listemizin son sırasında ülke temsilcilerimizden Anadolu Efes'in genç uzunu Filip Petrusev bulunuyor. yirmi bir yaşındaki Petrusev bu sezon takımın ilk sekiz maçından dördüne ilk beşte başlamıştı. Bryant Dunston'ın dönüşü sonrasında aldığı süreler azalan genç oyuncu maç başına on dakikadan daha az süre alıyor ve beş nokta altı sayı bir nokta dokuz reboundlarıyla oynuyor. Yüksek oyun zekası, etkili yüzü dönük silahları, fena olmayan sırt dönük oyunu ve bir uzun için gerekli olduğunu düşündüğüm oyun zekasıyla geleceğe ilişkin önemli mesajlar verse de özellikle bu sezon sert ve temaslı oyunda sıkıntılar yaşadığını ve pot altını koruma ile ilgili sorunları olduğunu gördük. Petrusev de kendisini geliştirecek oyuncular arasında. Evet arkadaşlar, yine bir solukta iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Euroleague tarafından yükselen yıldızlar listesinde yer alan beş oyuncuyu sizler için inceledik. Bu içeriğimize son vermeden önce sizlerle çok güzel bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Artık her cuma akşamı Fenerbahçe efsanesi Kaptan Altar Tunçkol ve Obra the King'le Fenerbahçe Beko'yu konuşacağımız yepyeni bir canlı yayın serisine başlıyoruz. Basketbol Ekstra programıyla Euroleague'in tüm heyecanlarını sizlere aktarmayı hedefliyoruz. Bu programda bizi yalnız bırakmazsanız çok seviniriz. İçeriğimize bu programın tanıtım videosuyla son veriyoruz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.
İşte Mitch Smith. Hakan Yörükoğlu, Fenerbahçe bir kez daha çabuk hücum etmek istiyor. Şimdi Altar Tunçkol bomboş bir üçlük ve basket.
Bomboş bir üçlük de çok uzak mesafeden.
Aydın Örs.
Merhaba sevgili Fenerbahçeli basketbol severler. Bundan böyle her cuma akşamı Fenerbahçeli Bukowski'nin kanalında Fenerbahçe Beko'nun Euroleague maçlarını değerlendireceğimiz bir program yapacağız. Eğer bize ayıracağınız vaktiniz varsa hepinizi bu programa bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Merhaba Fenerbahçeli Bukowski kanalı izleyicileri. Bundan sonra her Euroleague haftasında Altar abi ve Alper'le beraber Fenerbahçeli Bukowski kanalında canlı yayınlarımız olacak. Sizleri de bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, yepyeni bir programın heyecanı içerisindeyiz. Artık her cuma akşamı e, efsanevi Fenerbahçe kaptanı Altar Tunçkol ve rakamların adamı sevgili dostum Obra the King Yiğit'le beraber Fenerbahçe Beko'nun son gelişmelerini, Euroleague maçlarını ve e, takımın genel durumunu sizlerle konuşuyor olacağız. Bizi yalnız bırakmazsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.